Herkese selam, ben Emre Özpeynirci. 2plan CEO'su Orhan Ülgür'ün malikanesinden yaptığımız ikinci bir yayına hoş geldiniz. Orhan Bey hoş geldiniz size tekrar. Bizi ağırlıyorsunuz.
Siz de hoş geldiniz.
Gerçekten her hafta bu malikanedeyiz ama biz de keyif alıyoruz yani.
Kusura bakmayın, sıcak hava. Akşam da beklerim. Daha güzel oluyor, esiyor.
Tabii ki ya. Şimdi Orhan Bey, geçen sefer ikinci elden bahsettik. İkinci elle ilgili gelişmelerden bahsettik. Satışların düştüğünü ama fiyatların çok da düşmediğinden de bahsettik. Şimdi biraz sıfıra gelmek istiyorum ben çünkü geçen programda da sıfır araç bolluğunun olduğunu söylediniz. Bu da sonuçta ikinci ele yansıyor. İkinci eldeki durağanlığın asıl sebebi sıfır araç bolluğu. Şimdi Temmuz ayında tarihin en büyük rekoru kırıldı. Yani 113 binlik satış var ki Temmuz tarihi olarak en yüksek. Normal ortalamanın 10 yıllık ortalamanın 3 katı 4 katı. 7 aylık satışlarda da 700 binlere ulaştı ki siz dediniz ki yıl sonunda 1 milyon civarında bir pazardan bahsediyoruz. Şimdi bu noktada siz gerçekten pazar 1 milyonla tamamlanır mı yoksa bu performans, bu parametreler böyle sürdükçe devam edip de 1 milyonu aşar mı ve tarihi rekor gelir mi bu yıl?
Şimdi ilk bakışta tabii ki şu anki gidişata göre geçen senenin satışlarını neredeyse yakalayan bir 7 ay konuşuyoruz.
Hı hı.
Çok düzgün bir şekilde devam ettiğini düşünürsek normalde 1,5 milyon olması lazım.
Evet, normal şartlarda tabii ki.
Normal şartlar. Ama şimdi niye normal şartlar yok ona bakmak lazım. Bir kere tabii üretim programları değiştirdi bir sürü firma. Yani bu seçimlerden önce o hareketi yakalamak istediler.
Hı hı.
Bir de tabii mal, yani ürün olmadığı için bir dönemde bunun da çok karlı olduğu bilindiği için çok fazla talep oldu.
Talep oldu.
Şu an olan talebin ben gerçekçi olduğunu düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Çünkü tabii ki bu rakamlar doğru, kısmen doğru, kısmen baktığınız zaman aslında pazarın o kadar da hareketli olmadığını görüyorsunuz.
Hı hı.
Bundan sonra pazarın düşeceğini ama ne zamana kadar düşecek? Şimdi Ağustos'ta bütün her yer kapalı, fabrikalar kapalı ama bayilerde stok var. O stoklardan satacaklar. Ondan sonra Eylül'de tekrar işler hareketlenecek ama ne kadar hareketlenecek? Şimdi artık herkes o tempoyu, yani ilk 6 ayki, ilk 7 ayki tempoyu bulabilecek mi?
Hı hı hı.
Konumuz bu. Normal şartlarda otomotive bakıldığında bulması gerekiyor. Her sene Eylül, Ekim, Kasım tırmanışa geçer.
Tabii en yüksek adetlerin olduğu şeydir.
En yüksek. Ben bu kadar olacağını düşünmüyorum. Olmaması gerek. Keşke olsa. O da ayrı konu da nasıl olacak?
Yani fiyatlar artıyor, kuru artıyor, kredi yok.
Şimdi evet, yani
Yani ÖTV en yüksek ÖTV %80'den başlıyor. Yani bu ortamda bu rekor.
bu ortamda biraz
Ama Temmuz ayı içinde aynı şeyleri konuşuldu ama geldi sonuçta rekor geldi.
Temmuz'da biraz tabii toptan satış var. Yani ben perakendenin o kadar hareketli olduğunu düşünmüyorum. Şimdi eskiden ya şimdi şöyle, ben size satıyorum.
Neyi kastediyorsunuz toptan satışta? Yani dinleyenler, izleyenler için. Evet.
Yani ben mesela distribütörüm, bayiye satıyorum. Bayi başka bir yere satıyor. Yani başka bir Bu işi yapan
Anladım. Beyan, yani satış rakamları markaların verdiği beyanlar aslında. Bunların çoğu stok mu olabilir?
ya bunların mesela şeyine baktığımız zaman, tesciline baktığımız zaman aynı rakamlarda görülmüyor.
Hmm.
Yani bir miktar geriden geliyor ama onun dışında da şimdi bir pazarda eğer avantaj varsa, ister bu parasal olsun, ister yani bir takım artıları olduğu için herkes hücum etti otomobile.
Tesciller tabii birazcık geriden geldiği için çok evet. Hı hı.
Yani bir yatırım aracı olduğu için diye düşünüyoruz.
Yatırım aracı oluyor.
Şimdi ama bakıyorsunuz yatırım araçlarından yavaş yavaş çıktı. Çıktığı için de bir kere o talep o bölümden olmayacak. Diğer şeye gelince, gerçek müşteriye gelince, müşteriler nasıl alıyordu bunu? Bir kısmı %90 yani krediyle alınıyordu. O kredilerin miktarı tabii.
Eskiden tabii tabii.
O kredilerin miktarı toplam otomobilin fiyatının %60'ı 70'iydi. Şimdi %15'i 20'si. Bir kere ikinci olarak da bu bir sıkıntı.
Aynen öyle.
Üçüncü olarak da bu araçların fiyatları gerçekten oldukça yukarıda. Yani bunun 1 milyon lira hep söylüyordunuz ya, 1 milyonu bulacak, 1 milyon, 1 milyonu geçti bile.
En ucuz otomobil 1 milyondan başlıyor. Evet.
Yani sonuçta aynı dinamikler, aynı pazar şartları şu an geçerli değil ve bundan sonra da olmayacak diye düşünüyorum bir süre.
Hı hı.
Ama yine tabii otomobil satılmayacak mı? Satılacak. Bu işin ticareti olmayacak mı? Olacak. Eskisi gibi olacak mı? Hayır. Bir önceki listeden satın alacak, indirimi satın alacak. Eskisi kadar bayi para kazanmayacak. Müşteriler eskisi kadar buna talep göstermeyecek. Gerçekten ihtiyacı olan kişiler, gerçek şahıslar bu aracı ya araçları almak için uğraşacaklar. Alamıyorsa gidip ikinci el alacak.
İkinci.
Çünkü ikinci elde sıfır bulunduğu için gerçek yerine doğru düşmeye başladı.
Gerçek diyorlar.
Daha tam düşmedi de. Yani artış yavaş olduğu için yavaş yavaş yerini buluyor.
Doğru. Yani ikinci eldeki fiyat artışı sıfırdaki fiyat artışının altında diyelim. Yani çünkü yanlış anlaşılmasın. İkinci el fiyatlarında bir düşüş söz konusu değil.
<laughs> Değil.
Şimdi önemli konu tabii bu ortamda bu rekor kırılırken Temmuz ayı özelinde bakıyoruz. Ağustos ayında da hareket devam ediyor gözüküyor. İthalatın payı çok arttı. Tabii bütün araçlar %80'lik ÖTV dilimine girdiği için yerlinin avantajı kalmadı. İthalatın payı çok arttı. Türkiye'deki fabrikaların da birçoğu ihracata çalıştığı için iç pazara çok istedikleri aletleri veremediler. Şimdi bu dönemde hükümet acaba cari açığı düşünerek ithalata yönelik bir hamle yapar mı? Sizin bu konuda yorumunuz ne? Bir de çok fazla son dönemde satışlar birazcık ikinci elde düştüğü için, yani satışlar düşmesinden dolayı bir ÖTV zammı dedikoduları var. Ben bunu da yani en üst mertebeden bilgi aldığım için onu anlatacağım ama öncelikli olarak şunu soracağım. İthalata yönelik bir hamle bekliyor musunuz? Bir matrah güncellemesi Ağustos ayında biliyorsunuz dönemsel matrah güncellemesi olur. En azından yerli üretimi korumak adına bir güncelleme olur mu? İkincisini de ben zaten bir başka bir şey açıklayacağım.
%100 olması lazım. Her açıdan bakıldığında, ister yani son yapılan dönemden bu döneme kadar geçen zamanı hesap edersek, rakamlara da bakarsak mutlaka olması lazım ama zaten ithalatın bir şekilde kısmen engellenebilmesi için veya yavaşlatılabilmesi için diyelim, oranların düşmesi lazım.
Hı hı. Oranların düşmesi için.
Bu bence %100 olur diye düşünüyorum. Olmalı zaten.
Yani sonuçta bir şekilde yerli üretimi de destekleyecek bir matrak güncellemesi olması lazım.
Tabii kesin.
Ama bu şu demek değil. Yani ÖTV'ler inecek anlamında değil. Matrak güncellemesiyle en azından 3-4 yerli modelin daha düşük vergi dilimine sokmak.
Ya tabii.
Yani geçtiğimiz yıl.
Ya onların tercih edilmesi sağlanacak.
Ama tabii Türkiye'de matrak güncellemesi dönemsel olduğu için 3 ay sonra zaten o güncelleme güncelliğini kaybediyor.
Bitiyor. Bitiyor.
Şimdi diğer taraftan da ben sizin de nezdinizde burada söylemek istiyorum. Çünkü çok fazla spekülasyon var. ÖTV zammı gelecek, ÖTV zammı gelecek, ithalatı önlemek adına zam gelecek falan deniyor ama ben hükümetten, bakanlıktan çok tanıdıklarım da var. Bizzat aradılar ve dediler ki zam yapılmayacak. Otomobillere yönelik bir ÖTV zammı olmayacak. Ben de şunu sordum. Ters köşe olmasın. Yani bugün yok diyorsunuz ama bir gece ansızın biz ÖTV artışlarına alışırız. Yok dediler yani şu dönemde bir ÖTV zammı gündemimizde yok. Zaten ÖTV oranları çok yüksek olduğu için %80, bir de KDV arttı biliyorsunuz. KDV artmışken zaten yeni bir zammı, motor taşıtlar vergisi artmışken yeni bir zammı şu anda seçime kadar ben düşünmediklerini anladım. Yani sizin bu konuda yorumunuz var mı?
Ben şöyle düşünüyorum. <clears throat> Yani bu kadar olayın üstüne bir ÖTV zammı normal, yani volume dediğimiz işte birçok herkesin demiyorum ama %90 pazarın ilgilendiren araçlarda olacağını düşünmüyorum. Ama bu geri kalan o premium bölgesinde bir sürpriz olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Yani o premium zaten payı çok düşük.
Çok az.
Yani baktığımız zaman.
Ya zaten onu alan alsın, parası olan alsın. O alanda belki şeyi, ÖTV'yi bir şekilde
Evet ama sonuçta biliyorsunuz yani önce motor taşıtlar vergisi iki kat arttırıldı. Arkasından KDV %18'den 20'ye çıkartıldı. Önümüzde bir yerel seçim var. Şimdi bir daha bir ÖTV zammıyla yine bir zam vergi artışıyla çok da yüzleşmek istemiyor olabilirler.
doğru.
Zaten bir şekilde yüksek vergi oranları. Yani %80'den başlıyor.
Tabii tabii.
%20 KDV'li en ucuz otomobilin vergi yükü %116. Dolayısıyla zaten ÖTV gelirleri de artıyor hükümetin.
Doğru. Şimdi satışı oldukça tabii katlanarak büyüyor.
Her geçen gün.
Yani belki, yani şimdi normalde tabii olmaması lazım ama yani bilemiyorum, premium'da yani yapabilir, yani şöyle onu tercih eden bunu da ödesin kafası olabilir diye düşünüyorum ama belki onu da yapmaz ama yüzde
Yani hedefin iki katına çıktı. Yani evet, yani o sizin evet, yani bana söylenen yani çok da net bakanlıktan hem gelir idaresinden hem bakanlıktan kaynaklar çok net bir şekilde öyle bir gündemde yok dediler.
olmaz diyor.
Yani çünkü ben sormadım. Onlar bizzat bu dedikodular üzerine aradılar ve açıklama yaptılar.
Hı.
Bunu da buradan belirtelim. Ama sonuçta bir özetlersek eğer otomobildeki bu tempo siz son 3-4 ayda biraz daha düşeceğini ama yani pazarın 1 milyon ve 1 milyon mertebesinde kapatacağını düşünüyorsunuz.
Önümüzdeki dönemde de bir matrak güncellemesinin olması gerektiğini, yani Ağustos ayındaki gibi yerli otomobili, yerli üretimi desteklemek adına bir matrak güncellemesinde olması gerektiğini söylüyorsunuz, değil mi?
Ben kesin olması gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca <clears throat> yani çok şu anda tabii kredilerle ilgili bir açılma olmasa da bir miktar işte bir şeylerin olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani genelde insanlar ümitsiz ama ben bir şekilde yani yüksek de olsa kredi faizlerinin işlerlik, mesela bir banka 12 aylık veriyor şu anda.
Okey.
Belki onun 24 aya çıkması söz konusu olabilir birkaç ay sonra.
Ama işte ben de aynı şeyi sordum gene hükümet kaynaklarıma.
Düşünmüyorlar.
Şu anda bir kredilerle ilişkin, çünkü kredilerde olduğu zaman ithalatın daha da artacağını düşünüyorlar.
O zaman push artacağı. Tabii.
O yüzden seçime kadar kredilerle ilişkin bir güncelleme yani olması gerekiyor.
Tabii.
Çünkü en son Şubat 2022'de yapılmıştı. Ondan beri bir güncelleme yapılmadı. Çok teşekkür ediyorum Orhan Bey, malikanenizde bizi ağırladınız.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah bir dahaki program arkadaşlar teknesinde, yatında bizi ağırlayacak. Görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.
İyi günler.